Hadi çocuklar gelin. Bak size ne sürprizimiz var. Oturun bakalım. Hadi getir babası. Yere oturun.
Ömer Asaf.
Aa!
Aa, hangisini istiyorsunuz bakalım, seçin bakalım.
Bak. Aa, ne aldık biz bunlara? Bak Ömer Asaf, biz kitap aldık size.
Geç oğlum. Tamam, ben de oturuyorum.
Çünkü bak içi çok güzel, renk renk. Bak burada da var bak.
Tamam, orada da var.
Aa.
Aa, ver onu kardeş. Heh, ver onu. Heh.
Gel ona da bakalım.
Hı.
Bak. İçinde onun neler var Ömer Asaf, biliyor musun? Yengeç var, kaplumbağalar var. Sen seviyorsun diye aldık. Güzel mi?
Anne bak kapı burada.
Evet, havuz burada. Başka sayfalara da bak.
Ya.
Aa!
Kurbağa.
Oo, büyük balık kocaman.
Evet.
Anne bitti.
Goril. Goril.
Bunlar neymiş bak.
Bak bunları da açalım.
Evet bak.
Bunlar da boyama. Gel bak. Resim yapalım.
Hadi. Ya.
Ya açacağım da.
Açıyor.
Hadi açın bakalım ne çıkacak.
Aha, bak mıknatıslı mı?
Aa, kalemi de var.
Evet.
Kesinlikle.
O da silgi.
Aa, o da silgisi.
Yaz bakalım. Dur şunu açalım. Kalemi çıkar bakalım. Heh. Bak gördün mü?
Bak. Gel Mehmet Zahit. Bak bu da giysilerin gibi yeşil yeşil kurbağa.
Aç abisi, onun kalemini aç.
Hadi yazın bakalım. Aa, güzel mi?
Tamam bak bu da siliyor, bak bak.
Güzel mi?
Bak gördün mü? Gördün mü? Ama sen yerleri boyuyorsun oğlum.
Baba.
Al. Şurada yapsana.
Ömer Asaf beğendin mi oğlum?
Anne.
Beğendin mi? Güzel mi? Bak Mehmet Zahit.
Anneye bak bakalım. Böyle yapıyoruz. Hadi çok güzel değil mi? Hadi böyle yapın bakalım. Mehmet Zahit.
Hadi o zaman bay bay yapın.
Çok güzel.
Bye bye.
Bay.
Bay bay yap oraya, bay bay. Mehmet Zahit bay bay yap. Bay bay.
Baba.
Evet.